Emlak Mimarım'dan hepinize merhaba. Ben iç mimar Berna. Antalya Belek'te beş yıldızlı otellerin golf sahalarının arasında şehre yakınlığıyla ön plana çıkan dört artı bir müstakil havuzlu bir villa gezeceğiz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçiyoruz. Villamız Belek'te, fakat Belek'in neresinde size biraz da çevresel özelliklerinden bahsedeceğim. Granada Luxury Belek'e üç kilometre uzaklıkta, Limak Atlantis Deluxe ve Cornelia Deluxe'e iki kilometre, Rixos Premium Belek'e ise üç kilometre uzaklıkta. Belek şehir merkezine sekiz yüz metre uzaklıktasınız. Market, eczane, sağlık ocağı gibi yerler şehir merkezinde bulunuyor. Dolayısıyla sekiz yüz metre uzaklıktasınız bütün bu saydıklarıma. Belek zaten oteller bölgesi, golf sahalarıyla meşhurdur. Golf sahalarına çok kısa mesafedesiniz. Antalya Havalimanı'na otuz üç, Antalya şehir merkezine ise kırk kilometre uzaklıktasınız. Şimdi de kısaca villanın özelliklerinden bahsedeceğim. dört artı bir villamız altı yüz metrekarelik bir alan üzerine inşa edilmiş. Metrekaresi toplam iki yüz seksen metrekare. Müstakil havuzlu iki bin sekiz yapım bir villa. Fakat daha önce hiç kimse oturmadığı için şimdiki oturacak insan evin ilk sahibi olacak diyebiliriz. Triplex dört artı bir villanın dört adet de banyosu bulunuyor. Otoparkı, peyzajı, gün ısısı, klimaları, spot aydınlatması ve panjuru mevcut. Triplex villaya buradaki çelik kapıyla giriş yapıyoruz ve bizi sekiz metrekare genişliğinde bir giriş holü karşılıyor. Giriş holünün zemininde mermer kullanılmış. Hemen sol tarafta vestiyer alanı var. Karşımda salon, sol tarafımdaysa ortak kullanıma açık bir banyo var. Hemen buradaki merdivenler ile üst kata çıkış yapabiliyorsunuz. Holün aydınlatmasında da spot aydınlatmalar kullanılmış. Buradan sonra da şimdi ortak banyoya bakacağız. Giriş holünün hemen solunda yer alan banyodayız. Banyo toplamda dört metrekareden oluşuyor. Zemininde ve duvarlarda seramik döşeme kullanılmış. Hemen solumdaki lavabonun tipi Hilton tipli lavabo, Duravit marka, armatürleri ise Hansgrohe. Buradaki klozet ise Duravit marka. Duş olarak da duş tekneli bir kabin kullanmışlar. Hemen arkamdaki pencereyle de gün ışığını banyoya almışlar. Dolayısıyla çok da karanlık bir banyo değil. Buradan sonra da şimdi hemen sol tarafta bulunan giriş holünün hemen karşısında yer alan salona geçiyoruz. kırk beş metrekareden oluşan salona giriyoruz. Salonun üç cephesinde de pencere yerleşimi olduğu için oldukça güzel güneş ışığı alan bir salon. Zemin döşemesinde parke kullanılmış. Duvarlarda ise Duvar kağıdı kullanılmış. Evin her odasında klima mevcut. Panjurlarımız var. Aydınlatmalarında ise spot aydınlatmalar kullanılmış. Hemen arkamda da salona ait bir şömine bulunuyor. Keyifle de burada zamanınızı geçirebilirsiniz. Hemen karşımdaki kısımdansa balkona, havuzun cephesine çıkabiliyorsunuz. Ama şimdi size bir de mutfağı göstermek istiyorum. Salondan sonra giriş holünün hemen sağında yer alan mutfağa geliyoruz. Burası toplamda on beş metrekareden oluşan bir alan. Zemininde parke döşeme var. Duvar döşemelerinde ise seramik tercih edilmiş. Mutfağın tipinden bahsetmem gerekirse aslında her duvarında kapsayan bir tezgah yerleşimi var. Tezgahımızın malzemesi granit. Burada yıkama, hazırlama, pişirme ve depolama alanları arasındaki kullanışlılık oldukça uygun kullanıcı gözünden. Size bahsetmek istediğim bir detay var. Pencere önüne evye yerleşimleri doğrudur. Çünkü burada çalışırken gün ışığından en doğru şekilde faydalanmak istersiniz. Burada pencere açıldığı zaman buradaki armatürü bataryayı rahatsız etmeyecek şekilde tercih edilmiş. Dolayısıyla pencereyi kapatmak istediğinizde bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Armatürümüzün markası ise Hansgrohe. Evye tipimiz ise iki gözlü evye. Hemen sol tarafında fırın için ankastre ayrılmış bir kısım var. Devamında ise tezgahın üzerinde ocak var. Buradan da balkona çıkış yapabiliyorsunuz. Kendisine ait bir balkonu var. E, mutfağın kendisine ait tabii ki bir de kliması var. Antalya sıcağına klimasız olmaz. Aydınlatmasında ise orta aydınlatmanın dışında bir de spotlarla e, tavanın etrafından geçmişler. Depolama alanlarından da bahsetmem gerekirse mutfakta gerçekten çok fazla depolama alanı var. Kalabalık aileler için ideal olduğunu düşünüyorum. Buradan sonra da şimdi üst kata çıkacağız. Mutfaktan sonra buradaki mermer merdivenleriyle birinci kata çıkıyoruz. Bizi toplamda altı metrekarelik bir alan karşılıyor. Hemen sağ tarafımda banyo, sol tarafımda ise üç adet yatak odası var. Şimdi banyo ile anlatıma başlayalım. Birinci kattaki banyodayız. Burası toplamda yedi metrekareden oluşan bir alan. Ee, hemen granit tezgahın altına yerleştirilen çamaşır makinesiyle evin çamaşır işlerini bu banyoda hallediyorlar. Bunun dışında granit tezgaha gömülü Duravit marka bir lavabomuz var. Klozette ise aşağı katta olduğu gibi burada da Duravit marka klozet kullanılmış. Banyonun bir de jakuzisi var. Jakuziyi de duş kabiniyle tamamlayarak duş alanı yaratmışlar. Banyonun bir de havalandırması ve doğal ışığı aydınlatması için küçük bir penceresi var. Genel döşemesinde ise de seramik kullanılmış. Banyonun anlatımından sonra da hemen birinci odayla anlatıma devam ediyoruz. Burası toplamda on metrekareden oluşan bir alan. Duvarlarında duvar kağıdı, zemininde ise parke döşeme kullanılmış. Tavanın hemen etrafından da spot aydınlatmalarla geçmişler. Odanın bir de balkonu bulunuyor. Balkonda yaklaşık altı metrekare.
Odanın bir de Arçelik marka kliması bulunuyor. Odanın her iki cephesi de pencere yerleşimi olduğu için gün ışığını da çok güzel bir şekilde alıyor. Buranın hemen yanındaysa ikinci yatak odası ve onun yanındaysa ebeveyn yatak odası var. Hadi gelin birlikte ikinci yatak odasına geçelim. İkinci yatak odasındayız. Buranın toplam metrekaresi on dört metrekareden oluşuyor. Bir de kendine ait bir balkonu var. Balkon ise dört metrekareden oluşuyor. Zemin döşemesinde parke döşeme kullanılmış. Duvarlarda duvar kağıdı. Aydınlatmasında ise orta aydınlatmanın dışında bir de spot aydınlatmalar kullanılmış. Odanın panjurları da mevcut. Soğutması ise hemen arkadaki klima ile sağlanıyor. Yatak odası olarak değerlendirilmeye oldukça uygun bir oda. Şimdi de hemen yandaki ebeveyn yatak odasını gezeceğiz. on yedi metrekareden oluşan bu katın üçüncü ve son odası olan ebeveyn yatak odasındayız. Buranın zemininde parke döşeme kullanılmış, duvarlarda ise duvar boyası kullanılmış. Her iki cephesinde de gün ışığını alıyor ve kendisine ait de bir banyosu var. Aydınlatmasında spot aydınlatmalar kullanılmış. Soğutmasını da klima ile sağlıyorlar. Şimdi bir de ebeveyn banyosuna bakalım hadi. dört metrekareden oluşan ebeveyn banyosundan bahsedeceğim size kısaca. Döşemelerinde seramik döşeme kullanılmış. E, duş tekneli bir duş kabini var. Klozetinde Duravit marka kullanılmış. Lavabosu da Duravit marka. E, tezgahında granit malzeme kullanılmış. Armatürleri ise Hansgrohe markadan yana olmuş. Aydınlatmasında ise orta aydınlatma ile sağlamışlar. Ebeveyn banyosunda anlattığıma göre şimdi birlikte üst kata çıkıyoruz. Evin son odası olan dördüncü yatak odasına hemen buradan giriş yapıyoruz. Şu an e, en üst kattayız, çatı katındayız. Burası toplamda yirmi metrekareden oluşan bir yatak odası. Zemininde seramik döşeme kullanılmış, duvarlarda duvar boyası kullanılmış. Tavanı e, çatının şeklinden dolayı formlu bir şekilde. Aslında odanın kendine has bir tarzı var. Penthouse dairelerdeki odalar gibi. Hemen sol tarafında küçük bir depolama ardiye alanı var. Spot aydınlatmalarla da odanın aydınlatmasını sağlamışlar. Odanın bir de kendisine ait banyosu var. Şimdi banyoya bakacağız. Size kısaca odanın banyosundan da bahsedeceğim. Toplamda üç metrekareden oluşan banyoda duş alanı, klozet ve lavabo mevcut. Lavabo Hilton tipli lavabo, altında hemen depolama alanı var. Klozet ise Duravit marka. Aydınlatmasını ise spot aydınlatmalarla sağlamışlar. Bu odanın anlatımıyla da bu kattaki odalar bitiyor. Ama bir de size karşı tarafta yer alan ardiye alanını da kısaca göstereceğim. Dördüncü yatak odasının hemen karşısında böyle bir ardiye alanı var. Burayı da depolama alanları olarak değerlendirebilirsiniz. Ve evin anlatımı da bittiğine göre şimdi hep birlikte aşağıdaki havuza iniyoruz. Evin anonsundan sonra şimdi de havuzdayız. Yaklaşık on metre uzunluğunda yüz kırk santimetre derinliğinde bir havuz burası. Bugün size turizmin kalbi Antalya Belek'te dört artı bir müstakil havuzlu bir villa tanıttık. Siz de bu villanın yeni sahibi olmak istiyorsanız videonun altındaki açıklamalar kısmından bize ulaşıp teklifinizi verebilirsiniz.
W L T V kanalına abone olarak da bir sonraki portföylerden anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki portföyde sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.